Burada özel halk otobüsleri olarak toplandık. 2015 yılından beri zorla sokulduğumuz bu sistem içerisinde artık şoför tabiriyle tekerlek taşa dayanmıştır. Esnaf olarak iflasın eşiğine gelmiş durumdayız. Yaklaşık 6 yılımız tamamen borç ödemekle geçmiş, fakat sistemin yanlışlarından dolayı borçlarımız azalacağı üstüne daha katlanarak devam etmektedir. Geleceğini tamamen bu işe bağlayan arkadaşlarımız var. Gördüğünüz gibi çoğunluğumuz genç insanlarız. Tamamen geleceği bu işe bağlayan, fakat geleceğimizi artık göremiyoruz. Tamamen sistemin yanlışından dolayı artık insanlar bıkkınlık, çalışma isteği tamamen hiç yok zaten insanlarda. Direksiyona oturunca yani bir hevessiz oturuyor. Direkt binince yine bugün hangi sıkıntıyı yaşayacağım, akşam evime ekmek götürebilecek miyim, mazotumu alabilecek miyim sıkıntılarıyla direksiyon oturuyor. O psikolojiyle güne başlayınca zaten gün bitmiyor arkadaşlar. Bir de bunun üstüne 8 ayda devam eden pandemi süreci eklenince doğal olarak yolcu sayımız tamamen dibe vurdu. Üniversite kapalı, okul kapalı. Zaten çoğunluk üniversite öğrencisi taşıdığımız biliyorsunuz zaten. Bu iyice üstüne cabası oldu. Mazotunu alamayan, kredi borçlarından dolayı haciz işlemleri başlatılan ve banka hesaplarına bloka konulan arkadaşlarımız var maalesef. Ve bu işi 50 yıldır yapan kooperatifler, bu kooperatifin üyeleri bu işi artık bırakma safhasına gelmişlerdir. Çoğu da bırakmıştır zaten. Devam edememektedir. Son 6 yıl, yaklaşık 6 yıldır bu işin içindeyiz. Özel halk otobüsleri olarak 6 yıldır bu işin içindeyiz. Sistem olarak yani. Taşıdığımız ücretsiz yolcu sayısı 8 milyon civarı. Yanlış duymadınız. Bolu gibi küçük bir yerde 8 milyon ücretsiz yolcu taşıdık. Ayrıca belediyeye verdiğimiz komisyon, kart firmasına verdiğimiz komisyon, akaryakıtı zaten gelen zamları siz de takip ediyorsunuzdur. %40 akaryakıt alıyoruz zaten gelirimizin. Sanayisi, şoförü, araçların sigortası, kaskosu, bandrolü, muayenesi. İnanın akşam eve giderken ekmek parası olmuyor bazı arkadaşımızın cebinde. Zaten çoğu da evini geçindirmek için farklı. Yani annesinin babasının emekli maaşını kullanan, servis arabasının geliriyle buraya takviye yapan, arkadaşımın dediği gibi dairesini, evini, tarlasını satan arkadaşlarımız var maalesef. Artık bu iş tamamen dediğim gibi tekerlek taşa dayandı, yürüyemez hale geldi. Biz buradan bağlı bulunduğumuz Bolu Belediyesi ve Şoförler Odası, Bolu Şoförler Odası'na sesleniyoruz. Artık bu şartların yeniden ele alınarak bu sistemin devam edebilecek seviyeye çıkartılmasını istiyoruz. Ve bunun için ne yapılması gerekiyorsa Sayın Tanju Özcan Belediye Başkanımız ve Sayın Şoför Odası Başkanımız Orhan Fırat'a sesleniyoruz. Ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılması lazım. Artık dayanacak gücümüz kalmadı.